Atatürk'ün son yılları ve ölümü. Atatürk'ün ilk hastalık belirtisi 1937 yılında ortaya çıktı. 1938 yılı başlarında Yalova'da bulunduğu sırada ciddi olarak hastalandı. Buradaki tedavi olumlu sonuç verdi. Fakat tamamen iyileşmeden Ankara'ya yaptığı yorucu yolculuk hastalığının artmasına sebep oldu. Bu tarihlerde Hatay sorununun gündemde olması da onu yormaktaydı. Hasta olmasına rağmen Mersin ve Adana'ya geziye çıktı. Kızgın güneş altında askeri birliklerimizi teftiş edip tatbikat yaptıran Atatürk çok yorgun düştü. Ülkü edindiği milli dava uğruna kendi sağlığını hiçe saydı. Güney seyahati hastalığının artmasına sebep oldu. 26 Mayıs'ta Ankara'ya döndükten sonra tedavi ve istirahat için İstanbul'a gitti. Doktorlar tarafından siroz hastalığı teşhisi kondu. Deniz havası iyi geldiği için Savarona yatında bir süre dinlendi. Bu durumda bile ülke sorunlarıyla ilgilenmeye devam etti. İstanbul'a gelen Romanya Kralı ile görüştü. Bakanlar Kurulu toplantısına başkanlık etti. 4 Temmuz 1938'de Hatay Antlaşması'nın yürürlüğe girmesi Atatürk'ü çok sevindirip moralini düzeltti. Temmuz sonlarına kadar Savarona'da kalan Atatürk'ün hastalığı ağırlaşınca Dolmabahçe Sarayı'na nakledildi. Fakat hastalığı durmadan ilerliyordu. Onun hastalığını duyan Türk halkı, sağlığıyla ilgili haberleri heyecanla takip ediyor. Bütün kalbiyle iyileşmesini diliyordu. Hastalığının ciddiyetini kavrayarak 5 Eylül 1938'de vasiyetini yazıp, servetinin büyük bir kısmını Türk Tarih ve Türk Dil Kurumlarına bağışladı. Ekim ayı ortalarında durumu düzelir gibi oldu. Fakat çok arzuladığı halde Ankara'ya gelip Cumhuriyet'in 15. yıl dönümü törenlerine katılamadı. 29 Ekim 1938'de Kahraman Türk ordusuna yolladığı mesaj, Başbakan Celal Bayar tarafından okundu. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferlerle beraber medeniyet nurlarını taşıyan kahraman Türk ordusu sözüyle Türk ordusunun önemini belirtmiştir. Yine aynı mesajda Türk vatanının ve Türklük camiasının şan ve şerefini, dahili ve harici her türlü tehlikelere karşı korumaktan ibaret olan vazifeni, her an ifaya hazır ve amade olduğuna, benim ve büyük ulusumuzun tam bir inan ve itimadımız vardır diyerek Türk ordusuna olan güvenini belirtmiştir. Atatürk, 1 Kasım 1938'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış töreninde de bulunamadı. Hazırladığı açılış nutkunu Başbakan Celal Bayar okudu. Atatürk bu nutkunda ülkenin imarı, sağlık hizmetleri ve ekonomi konularındaki faaliyetleri açıkladı. Bundan başka eğitim ve kültür konularına da temas edip, gençliğin milli şuurlu ve modern kültürlü olarak yetişmesi için İstanbul Üniversitesi'nin geliştirilmesi, Ankara Üniversitesi'nin tamamlanması ve Van Gölü civarında bir üniversitenin kurulması için çalışmaların yapıldığını belirtti. Türk Tarih ve Türk Dil Kurumlarının çalışmalarından duyduğu memnuniyeti açıkladı.
Ayrıca Türk gençliğinin kültürde olduğu gibi, spor sahasında da idealine ulaştırılması için, beden terbiyesi kanununun uygulamaya konulmasından duyduğu memnuniyeti belirtti. Atatürk ölümüne kadar, memleket meselelerinden bir an olsun uzak kalmamıştı. 22 Ekim 1938 günü neşredilen rapor. Bir hafta evvel zuhur eden arazlar tamamıyla geçmiştir. Nabız muntazam, kuvvetli 80, teneffüs 19, hararet derecesi 36.8'dir. Hastalık normal seyrine avdet etmiştir. Günlük tebliğ neşrine lüzum kalmamıştır. Atatürk daha evvel de işaret ettiğimiz gibi, çoktan beri Ankara'ya gitmek niyetini besliyordu. Elim akıbetini sezmiş olmakla beraber, Ankara'ya dönerek vasiyetnamesini yazdırırken, söylediği işleri tamamlamak ve bilhassa Cumhuriyet'in 15. yıl dönümü münasebetiyle yapılacak geçit resminde bulunarak bir kere daha halka ve orduya doğrudan doğruya hitap etmek için vakit kazanabileceğini ümit ediyordu. Bu düşünceyle ölçüleri epeyce değişmiş bulunan vücuduna uygun yeni elbiseler ısmarlamıştı. Bir taraftan da Ankara'da geçit resimlerinin yapıldığı hipodromdaki şeref tribününe asansör konulmaktaydı. Fakat acaba istediği vakti kazanabilecek miydi? İlk komadan çıktığının ertesi günü, muhterem Doktor Nihat Reşat Belger, ancak daha 20 gün kadar yaşayabilir dediğine göre bu biraz şüpheli görünüyordu. Sonra acaba böyle bir yolculuk ve faaliyet, hastalığı üzerinde ne gibi tesirler yapardı? Zayıf vücudu bunlara dayanabilir miydi? Atatürk'ün içinden yetiştiği kahraman Türk ordusuna gönderdiği aşağıda yazılı son mesaj da, ki bunu Genelkurmay Başkanı rahmetli Fevzi Çakmak ile beraber hazırlamışlardı. Aynı gün hipodromda yapılan geçit resminden evvel, Başvekil Celal Bayar tarafından çok heyecanlı tezahürler arasında okundu. Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferlerle beraber medeniyet nurlarını taşıyan kahraman Türk ordusu, memleketini en buhranlı ve müşkül anlarda zulümden, felaket ve musibetlerden ve düşman istilasından nasıl korumuş ve kurtarmış isen, Cumhuriyet'in bugünkü feyizli devrinde de, askerlik tekniğinin bütün modern silah ve vasıtalarıyla mücehhez olduğun halde, vazifeni aynı bağlılıkla yapacağına hiç şüphem yoktur. Bugün, Cumhuriyet'in 15. yılını, mütemadiyen artan büyük bir refah ve kudret içinde idrak eden, büyük Türk milletinin huzurunda, kahraman ordu sana kalbi şükranlarımı beyan ve ifade ederken, büyük ulusumuzun iftihar hislerine de tercüman oluyorum. Türk vatanının ve Türklük camiasının şan ve şerefini, dahili ve harici her türlü tehlikelere karşı korumaktan ibaret olan vazifeni her an ifaya hazır ve amade olduğuna, benim ve büyük ulusumuzun tam bir inan ve itimadımız vardır. Büyük ulusumuzun orduya bahşettiği en son sistem fabrikalar ve silahlarla bir kat daha kuvvetlenerek, büyük bir feragati nefis ve istihkarı hayat ile her türlü vazifeyi ifaya müheyya olduğunuza eminim. Bu kanaatle kara, deniz, hava ordularımızın kahraman ve tecrübeli komutanları ile subay ve eratını selamlar ve takdirlerimi bütün ulus muvacehesinde beyan ederim. Cumhuriyet Bayramı'nın 15. yıl dönümü hakkınızda kutlu olsun.
1 Kasım 1938 günü, Büyük Millet Meclisi'nde açış nutkunu, Anayasanın 36. maddesindeki hükme uygun olarak yine başvekil okumuştu. Bilindiği gibi bu açış nutukları, hükümetin bir yıllık faaliyet programları mahiyetindedir ve esasları hükümet tarafından tespit edilir. Atatürk, her yıl vekaletler tarafından hazırlanan esasları ve malumatı alır, inceler, icap ederse, başvekil ve ilgili vekillerle fikir teatisinde bulunur. Sonra bunları kendi mütalaa ve tavsiyelerini de ilave etmek suretiyle bir araya getirerek nutku bizzat hazırlardı. Nutukta, bilhassa bir yıl evvel yapılacağı ifade edilen işlerin ne dereceye kadar tahakkuk ettirildiğini açıklamaya çok ehemmiyet verirdi. Bu yıl çok arzu etmesine ve hükümetten daha Eylül başında nutka mevzu olacak malumatı istemiş olmasına rağmen maalesef o çalışmasını yapamadı. Yalnız başvekil ile görüşerek esaslar üzerinde mutabık kaldı. Nutuk hükümet tarafından hazırlandı ve bir gün hazırlanan bu nutku kendisine Başvekil Celal Bayar okudu. Dikkatle dinleyip bazı cümlelerini tekrar ettirdikten sonra tasvip etti ve sonuna "Büyük Kamutay, şimdiye kadar olduğu gibi bütün işlerinizde başarılar dilerim" cümlesini ilave ettirdi. Cumhuriyet Bayramı gün ve gecesini çok düşünceli ve heyecanlı geçirdi. Bilhassa merasim dönüşü, sarayın önünden vapurla geçen Kuleli Askeri Lisesi talebelerinin bando refakatinde İstiklal Marşı okumak suretiyle yaptıkları pek hararetli tezahürat, heyecanını en yüksek haddine çıkarmıştı. Gece Kız Kulesi'nden atılan havai fişekler de hassasiyetini arttırmakta, kendisini pek muzdarip etmekteydi. Telefonla ilgililerden rica etmek suretiyle bunu durdurmuştuk. Aziz hastamızın artık iştahası büsbütün kesilmiş, zaafı çok artmıştı. Karnındaki mayı süratle çoğalıyor, göğsünü ve kalbini tazyik ediyor, nefes almasını güçleştiriyordu. Dayanılmaz bir ıstırap içindeydi. Açıkça görülüyordu ki hastalık son safhasına girmiş ve herhalde ikinci defa su almak zarureti belirmişti. Kendisi de bunu ısrarla talep etmekteydi. Yalnız doktorlar, ölümü tesri edeceğini bildikleri için bu ameliyeyi mümkün olduğu kadar geciktirmek istiyorlardı. Fakat buna imkan bulamadılar. Atatürk 7 Kasım 1938 Salı sabahı, kendilerine daha fazla dayanamayacağını, suyun derhal alınmasını katı bir lisanla ifade etti. Doktorlar hiç değilse 24 saat daha kazanmak için son bir teşebbüste bulundular. İlk ponksiyonu yapan Profesör Operatör Mim Kemal Öke'nin sarayda olmadığını, o saatte Gülhane'de talebesine ders vermekle meşgul bulunduğunu söylediler ve ameliyenin ertesi güne tehir edilmesini rica ettiler. Dinlemedi. İşte Doktor Mehmet Kamil Bey var. Zaten bu işi en iyi beceren de oymuş. O yapsın emrini verdi. Çaresiz kalan doktorlar, hazırlık yapmak üzere odadan çıktıktan sonra kaşlarını çattı. Hiddetli bir sesle, "Niçin tereddüt ediyorlar, olacak olur.
Fakat karnını işaret ederek bu insupportabledir dedi. Hazırlık bitince, rahmetli Doktor Mehmet Kamil Berk suyu çekmeye başladı. Atatürk bütün suyun alınmasını emrediyor ve her an kaç litre alındığını öğrenmek istiyordu. Sayın Profesör Doktor Nihat Reşat Belger, bu sahneyi şöyle hikaye ediyor. Atatürk su çekme esnasında suyun hepsinin çekilmesini ısrarla emrediyordu. Bizlere kaç litre var? Sayın diyordu. Sayan bendim ve her yarım litreyi bir sayarak 12 litre yerine hakikatte 6 litre su çekmiş bulunuyorduk. Fakat bu tedbire rağmen nihai koma 7-8 saat sonra baş gösterdi. Ponksiyondan sonra ateşi biraz yükselmiş olmakla beraber epeyce rahatlamış, akşam saat 8'den gece yarısına kadar sakin uyumuştu. Gece yarısı uyanmış, saat 2'den sonra kendisinde hafif bir unutkanlık hali başlamıştı ve bu hal 4 saat kadar devam etmişti. 8 Kasım 1938 günü çok yorgun olmakla beraber sakindi. Doktorlar sıra ile yanına geliyor, icap eden tedaviyi yapıyorlardı. O gün gıda olarak saat 6'da 6 kaşık sütlü kahve, 8.30'da 5 kaşık sütlü çay, 11'de bir miktar yulaf unundan puriç, saat 1'de 6 kaşık süt, 3'ü 10 geçe biraz çorba ve 5'i çeyrek geçede 4 kaşık elma suyu almıştı. Saat 6'dan sonra yanından ayrılıp, günlük işlerimle meşgul olmak üzere büroma inmiştim. Çok geçmeden fenalaştığını telefonla bildirdiler. Telaşla hususi daireye koştum. Yatak odasının iç içe olan iki kapısı arasındaki boşlukta Ali Kılıç duruyordu. Odaya girdiğim zaman Atatürk'ü şu vaziyette gördüm. Yatağın ortasında iki elini yanlarına dayamış oturuyor ve mütemadiyen öğürerek Allah kahretsin diye söyleniyordu. Ara sıra da hizmetçilerin tuttukları tasa koyu kahverengi bir mayı, yani pıhtılaşmış kan, çıkarıyordu. Nöbetçi Doktor Abrevaya ile o sırada yetişen Profesör Neşet Ömer İrdelp, kendisine yine bir taraftan bazı ilaçlar enjekte etmeye, bir taraftan da buz parçaları yutturmaya başladılar. Bir aralık, sağında bulunan tuvalet masası üzerindeki saate baktı. Herhalde iyi göremiyordu ki bana sordu, saat kaç? Cevap verdim. 7, efendim. Aynı suali bir, iki defa daha tekrar etti. Aynı cevabı verdim. Biraz sükunet bulunca yatağa yatırdık. Başucuna sokuldum, biraz rahat ettiniz değil mi efendim, diye sordum. Evet dedi. Arkamdan Neşet Ömer İrdelp yanaşıp rica etti, dilinizi çıkarır mısınız efendim? Dilini ancak yarısına kadar çıkardı. Doktor İrdelp tekrar seslendi, lütfen biraz daha uzatınız. Nafile. Artık söyleneni anlamıyordu. Dilini uzatacağı yerde tekrar tamamen çekti. Başını biraz sağa çevirerek Doktor İrdelp'e dikkatle baktı ve aleykümselam dedi. Son sözü bu oldu ve ikinci ponksiyondan tam 30 saat sonra komaya girdi. Bu seferki koma devresi sakin geçiyor. Dev adam, yatağında adeta uyur gibi yatıyor. Gerçi ara sıra küçük ihtilaçlarla hafifçe sıçrar gibi oluyorsa da, bu asabi haller her defasında ancak birkaç saniye sürüyor ve tekrar sükuna kavuşuyordu. Saatler ilerledikçe hançeresinde yavaş yavaş kesik hırıltılar başlamıştı.
Doktorlar bir an bile saraydan ayrılmıyorlar ve her zaman olduğu gibi canla başla vazifelerini yapıyor, ilmin emrettiği bütün tedbirleri alıyorlar. Ara sıra uabain, huile kampre gibi enjeksiyonlarla beraber glikose serumu yapıyorlar. Ne çare ki, bundan hiçbirisi müessir olamamakta, büyük kurtarıcı an be an ölüme yaklaşmaktadır. 1938 yılı, Kasım ayının 10. günü, saat 9. Türk vatanının kurtancısı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, eşsiz inkılapçı ve beşerin müstesna evladı büyük insanın, fena aleminde ancak 5 dakikası kalmıştır. Gözleri kapalıdır. Göğsü mütemadiyen inip çıkmaktadır. Odada ve bütün sarayda derin ve ruhani bir sükut hüküm sürüyor. Sağ tarafta, başucunda operatör Mim Kemal duruyor. Doktor Kamil Berk, başını onun omuzuna dayamış, hıçkırıyor. Profesör Doktor Akil Muhtar Özden kendinden geçmiş, odanın içinde telaşlı adımlarla durmadan dolaşıyor. Hem ağlıyor, hem de mütemadiyen, aman yarabbi diye mırıldanıyor. Ben yatağın sol tarafında ayakta duruyorum. Yanımda muhafız komutanı İsmail Hakkı Tekçe var. Her tarafım uyuşmuş, bütün duygularım donmuş bir halde, o güzel onurlu çehreye dalmış, bakıyorum. Hazin sessizlik içinde, kulağıma yalnız Doktor Mehmet Kamil ve Profesör Akil Muhtar'ın hıçkırıkları çarpıyor. Saat tam 9'u 5 geçiyor. Birdenbire gözleri açılıyor. Dikkat ediyorum. Gök mavisi gözlerinde hala bildiğimiz çelik parıltıları ışıldamaktadır. Bir an sert bir hareketle başını sağa çeviriyor. Bana öyle geliyor ki, bu hareketiyle etrafındakilerin şahıslarında, ilahı bir aşk ile bağlandığı ve inandığı aziz milletini son defa askerce selamlamaktadır. Birkaç saniye sonra o azametli varlık, milletinin kalp ve idrakiyle, beşer tarihindeki ölümsüz hayatına göçmüş bulunuyordu. Ben de artık hıçkırıklarımı zapt edemedim. Yatağa dönüp diz çöktüm. Sağ elini ellerimin içine aldım. Öptüm ve yüzüme gözüme sürdüm. Bu sırada operatör Mim Kemal gözlerini kapatıyor. Mehmet Kamil de çenesini bağlıyordu. Yerimden kalktım. Yapılacak vazifelerim vardı. Gözyaşlarımı sildim ve odadan çıktım. O gün öğleye doğru, gazetelerin çıkardığı fevkalade nüshalarda, müdavi ve müşavir tabiplerin büyük kaybımızı bildiren son raporuyla, hükümetin bu husustaki resmi tebliğ neşrediliyordu. Resmi tebliğ, müdavi ve müşavir tabiplerinin neşredilen son raporu, Atatürk'ün dünyaya gözlerini kapadığını bildirmektedir. Bu acı hadiseyle, Türk vatanı büyük yapıcısını, Türk milleti ulu şefini, insanlık büyük evladını kaybetti. Milletimize, içimiz yanarak bu tarife sığmayan ziyandan dolayı, en derin taziyetlerimizi sunarız. Kederlerimizin tesellisini, ancak ve ancak onun büyük eserine bağlılıkta ve aziz vatanımızın hizmetinde ararız. Şurasını da her şeyden evvel beyan etmeliyiz ki, ölmez olan onun büyük eseri, Cumhuriyet Türkiye'sidir. Hükümetimiz, içinde bulunduğumuz bu mühim anda, bugüne kadar olduğu gibi, dikkatle vazife başındadır. Müesses olan nizamı ve vaziyeti idame hususunu, büyük Türk milletinin hükümetiyle tek vücut olarak, teyit ve temin edeceğine şüphe yoktur.
Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun 33. maddesi mucibince, Büyük Millet Meclisi Reisi Abdülhalik Renda, Reisi Cumhur Vekaleti vazifesini deruhte etmiş ve ifaya başlamıştır. Gene Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun 34. maddesi mucibince, Büyük Millet Meclisi derhal yeni Reisi Cumhur intihap edecektir. Türkiye'nin en büyük makamına, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na göre geçecek zatın etrafında, hükümetiyle, şanlı ordusu ile ve bütün kuvvetiyle Türk milleti sarsılmaz bir varlık olarak toplanacak ve yükselmesine devam edecektir. Bugün ayrılığına ağladığımız büyük şefimiz Atatürk, her vakit Türk milletine güvendi. Eserlerini bu güvenle yaptı. İdamesi esbabını da istikmal ederek, güvenle büyük milletimize bıraktı. Ebedi Türk milleti, onun eserlerini ebediyetle yaşatacaktır. Türk gençliği, onun kıymetli vediası olan Türkiye Cumhuriyeti'ni daima koruyacak ve onun izinde yürüyecektir. Kemal Atatürk, Türk'ün tarihinde ve gönlünde daima yaşayacaktır. Atatürk'ün vefatı. Bütün hayatı mücadele içinde geçen Atatürk'ün, 1937 yılının sonlarına doğru sağlığı bozulmaya başlamıştı. Buna rağmen o dönemde yoğun bir biçimde, bitmeyen bir heyecanla Hatay'ın ana vatana dahil olması için çalıştı. Kendisinde mevcut karaciğer kifayetsizliği, Ocak 1938'de daha da belirginleşti. Atatürk'ün hastalığı tekrar şiddetlendi. 8 Kasım'da sağlığıyla ilgili raporlar yayımlanmaya başlandı. Büyük Önder, son günlerini İstanbul'da sürekli doktorların gözetiminde geçirdi. 10 Kasım 1938 Perşembe günü, saat 9'u 5 geçe, Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapadı. Ölümü bütün dünyada derin akisler yaptı ve büyük üzüntü yarattı. Bütün memleketi tekrar derin bir üzüntü kapladı. Her Türk'ün kalbi, onun kurtulması dileğiyle çarpıyordu. Ancak kurtarılması için gösterilen çabalar sonuç vermedi ve korkulan oldu. Dolmabahçe Sarayı'nda 10 Kasım 1938 sabahı saat 9'u 5 geçe insan için değişmez kanun hükmünü uyguladı. Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrıldı. Atatürk'ün vefatı, müdavim tabipleri Profesör Neşet Ömer İrdelp, Profesör Mim Kemal Öke ve Doktor Nihat Reşat Beylerle, müşavir tabipler Profesör Akil Muhtar Özden, Profesör Hayrullah Diker, Profesör Süreyya Serter, Doktor Kamil Berk ve Doktor Abravaya Marmaralı tarafından yazılan şu raporla tespit edildi. Reisi Cumhur Atatürk'ün umumi hallerindeki vehamet, dün gece saat 24'te neşir edilen tebliğden sonra her an artarak bugün 10 Kasım 1938 Perşembe sabahı saat 9'u 5 geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir. 10 Kasım 1938. Atatürk'ün naaşı Dolmabahçe Sarayı salonunda özel bir katafalka yerleştirildi. Türk bayrağına sarılı ve başında silah arkadaşlarının nöbet tuttuğu mukaddes tabut, 3 gün müddetle milletin ziyaretine bırakıldı. Bu kara haberle yalnız Türk milleti değil, bütün dünya yasa büründü.
Büyük küçük bütün devletler, onun cenaze töreninde bulunmak üzere temsilciler göndererek, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna karşı duydukları derin saygıyı belirten mesajlar gönderdiler. 16 Kasım günü Atatürk'ün tabutu, Dolmabahçe Sarayı'nın büyük tören salonunda katafalka konuldu. 3 gün 3 gece, gözü yaşlı bir insan seli, Ulu Önderine karşı duyduğu saygı, minnet ve bağlılığını ifade etti. Cenaze namazı 19 Kasım günü, Profesör Şerafettin Yaltkaya tarafından kıldırıldı. 12 generalin omzunda, sarayın dış kapısına çıkarılan tabut, top arabasına konularak, İstanbul halkının gözyaşları arasında Gülhane Parkı'na götürüldü. Buradan bir torpido ile Yavuz zırhlısına nakledildi. Büyükada açıklarına kadar donanmamız ve törene katılmak için gelmiş olan yabancı gemilerin eşlik ettiği Yavuz zırhlısı, cenazeyi İzmit'e getirdi. Burada Yavuz zırhlısından alınan cenaze, özel bir trene kondu. Atalarına son saygı görevlerini yapmak üzere toplanan halkın kalbinde derin bir üzüntü bırakarak Ankara'ya getirilmek üzere hareket edildi. Atatürk'ün naaşı 20 Kasım'da Ankara'ya getirildi. Cenazeyi Ankara Garı'nda, başta Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Meclis Başkanı Abdülhalik Renda, Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak, bakanlar, milletvekilleri, komutanlar olmak üzere protokolde bulunan bütün zevat karşılamıştır. Başbakan Celal Bayar, beyaz trende tabutun arkasındaki vagonda, Atatürk'ün Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak ve bazı eski arkadaşları ile beraber İstanbul'dan gelenler arasındaydı. Türk bayrağına sarılı tabut, istasyondan Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde hazırlanan katafalka konulur. Halkın ziyareti başlar. Burada komutanlar ve silah arkadaşları tarafından tutulan saygı nöbeti, 20 Kasım 1938 Pazar günü, saat 10.30'da başlamış, 21 Kasım 1938 Pazartesi, törenin başlayacağı saat 9'a kadar devam etmiştir. Her rütbeden 6 subayın yer aldığı 45 nöbet postası ile bu saygı nöbeti gerçekleştirilmiştir. 21 Kasım'da büyük törenle Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine kondu. Cenaze törenine bütün dünya devletleri özel temsilciler gönderdi. Çanakkale'de ve diğer muharebelerde ona karşı savaşmış yabancı generaller törende bilhassa dikkati çekiyordu. Atatürk'ün naaşı 10 Kasım 1953 tarihinde yapılan büyük bir devlet töreniyle Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabirden alınarak Anıtkabir'deki ebedi istirahatgahına tevdi edildi. Anıtkabir'e nakil törenine Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, İsmet İnönü, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şükrü Saraçoğlu ve Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanımefendi başta olmak üzere bütün mülki ve askeri erkan ile kalabalık bir halk topluluğu katıldı. Kortej, Opera, Ulus, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gar, Tandoğan Meydanı güzergahını takiben Anıtkabir'e ulaştı. Burada yapılan törende Cumhurbaşkanı Celal Bayar çok duygulu bir konuşma yaptı. Töreni milyonlarca insan, radyodan yapılan naklen yayından dinledi.
Atatürk'ün naaşı Şeref Holü'nde, tek parça mermerden yapılan mozolenin tam altında yer alan, sekizgen odanın içinde hazırlanan mezarda, İslami kaidelere uygun olarak dualarla vatan toprağına defnedildi. O zaman 67 olan bütün vilayetlerle, Kıbrıs'tan getirilen ve harmanlanan vatan toprağı, büyük atasını kucakladı. Bugün 81 ilimiz ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'dan gelen Türk toprakları birer vazo içerisinde Atatürk'ün mezarının etrafını süslemektedir.